Gün Medya sunar.
Yağmur duasına şemsiye ile gidebilmek. Köyün biri uzun yıllar kuraklıktan müzdaripmiş. Yağmur yağmaz olmuş. Hal öyle bir noktaya gelmiş ki kıtlık ve açlık baş göstermiş. En sonunda ahali imamdan yardım istemiş. Cuma'dan sonra imam, cemaat peş peşe yağmur duasına çıkmaya başlamışlar. Uzun haftalar geçmiş ama ne yağmur yağmış ne de kuraklık bitmiş. Fakat zaman ilerledikçe bunca yağmur duasına rağmen yağmur yağmayınca cemaatten bazıları, "İmam efendi, bir türlü yağmur yağmıyor, bizimkisi nasıl bir duadır?" demeye başlamış. Bunu duyan imamsa, "Neuzubillah, siz imansız mısınız? İnancınız yok mu? Yoksa siz camiye ve cemaate karşı mısınız? Neden bölücülük edersiniz? Bakın cemaatin kahir ekseriyeti itiraz ediyor mu?" Sözleriyle bu kişileri susturuyor ve cemaate de dönerek, "Sakın ha bunlara uymayın. Oyuna gelmeyin, itidal ve teslimiyeti elden bırakmayın. Zinhar, dinden çıkarsınız maazallah" diyerek sorgulayanları da susturuyormuş. Böyle böyle kıtlık, kuraklık içinde tam on beş sene geçmiş. Kimse neden, niçin diye bile sormayı akıl edemez olmuş. Önceki imamın, gayemiz yalnız ve yalnız Allah'ın rızasıdır. Yalnızca ona sığınır, ne istersek yalnızca ondan isteriz sözünü bile hatırlamaz olmuşlar. Gel zaman git zaman, yine bir cuma günü imam önde, cemaat arkada duaya gitmişler. Bir de ne görsünler? Karşıda birisi elinde şemsiye ve dua ediyor. İmam ve cemaat hemen tepki göstermişler. Be hey edepsiz gafil, sen ne yaparsın? Bilmez misin duayı biz yaparız. Biz başlamadan dua da başlanmaz, yağmur da yağmaz. Sen kimsin de kendi kendine dua edersin? Hem de utanmadan bu sıcak havada eline şemsiye almışsın. Neden fitne çıkartıyor ve ayrı baş çekiyorsun? Zaten senin gibi bölücü ve ayrı baş çekenler yüzünden kuraklıktan kurtulamıyoruz. Zaman birlik zamanı değil mi? Ayrılıkta azap vardır, bilmez misin? Tüm bu suçlama ve gaflet ithamlarını duyan o zat, amin deyip duasını bitirmiş ve ellerini yüzüne sürmüş ve dönüp demiş ki, ey cemaat, on beş yıldır imamla gelip kuraklık bitsin diye dua ediyoruz. Hepimiz Allah'a inanıyoruz. Ama bir günde ettiğimiz duaya inanıp demedik ki, bugün yağmur yağacak ve yanımıza şemsiye alalım. Bizim inanmadığımızı Yaradan mı bize verecek? Daha biz ettiğimiz duaya güvenmiyoruz. Samimi değiliz. Siz neden buradasınız? Eğer yağmur yağacağına inanıyorsanız şemsiyeniz nerede? Yazıklar olsun diyerek şemsiyesini kalabalığın üzerine atıp yürümeye başlar. O kişinin arkasından şimşek çakmaya, gök gürlemeye ve yağmur yağmaya başlar.
on beş yıldır yağmur bekleyen o cemaat ise ne yapar bilir misiniz? Duası kabul olan o zatın attığı şemsiye altında yer kapmaya çalışırlar. Dua önemli mi? Beşer aklının idrak edemeyeceği kadar önemli. Çünkü Yaradan, duanız olmasa ne ehemmiyetiniz olurdu diye buyurur. Yani isteyin vereyim. Vermek istemeseydim sizlere istemek duygusunu vermezdim der. Ama nasıl bir dua? Şemsiye bile almayacak kadar inançsız bir yağmur duası mı? Yağmuru duadan mı beklemek yoksa dua vasıtasıyla Yaradan'dan mı? Camilerde görkemli dualar ediyoruz. Hatta ağlar gibi. Muhteşem camilerde harika ışıklandırma ve koşullarda müthiş hitap ve natıkayla. Duymuşsunuzdur. Filan kandil gecesi falanca camide bir hoca vardı. Öyle bir dua etti ki gibi methiyeleri. Peki camiden çıkınca unutuluyorsa dua, camide kalıyorsa, duanın en makbulü Allah'ın dergahı izzetinde kabul buyurulanı değil mi? Duanın esprisi ihlas, inanç, iman etmek değil mi? Yoksa işin sırrı başka da biz mi bilmiyoruz? Yoksa duanın sırrı şu duayı bilmem kaç defa okursan bütün dileklerin kabul edilir diye sosyal medyadan mesajlarla telden tele gönderilmesinde mi? Veya mükellef iftar sofralarında muhteşem sözlerle Allah'ım olmayanlara da ver deyip vazifemizi savuşturduk keyfiyetlenmesinde mi? Bence dua samimi şekilde var ediciyle konuşabilmektir. Dili, lehçesi, şivesi, şekli, şemali yoktur. Arapça veya başka bir lisanla olması da fark etmez. Çünkü Allah Türkçe de bilir, İngilizce'de, Arapçada veya herhangi başka bir lisanda. Yeter ki insan inansın, inandığı gibi dilesin, istesin ve yaratıcıya halini arz edebilsin. Tüm İslam aleminin idrak edeceğimiz Ramazan bayramını kutluyorum. Kalbi ve bayramın ruhuna uygun şekilde, yürekten ve tüm samimiyetimizle insanlığa ve mazlumlara iyilik, güzellik ve hayırlara vesile olmasını diliyorum. Acıyan, bağışlayan, merhametlilerin en merhametlisi Rabbimizden ülkemizi, Müslümanları ve tüm insanlığı yaşadığımız virüs belasından kurtarmasını diliyorum. Bayram namazı bile kılamayacak olmanın ızdırap ve acısını en derinden hissederken, muhtaç ve ihtiyaç sahiplerine vermemiz gereken fitre, zekat ve fidyelerimizi yeniden hatırlatmak istiyorum. Allah bizi bundan sonra bayram namazını hakkıyla kılabilenlerden eylesin. Bir sonraki bir portre yazımızda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun sevgili okurlar.
Gün Medya sundu.